Şu anda Emeklilere Adalet Derneği bir açıklama yapıyormuş. Canlı olarak o açıklamayı bir ekran sonra devam edeceğiz.
O hakkı yok saymayın. Adaleti, adaletsizlik sadece kendi başımıza geldiği zaman ararsak gün gelir o adaleti hiçbir yerde bulamayız. Tam olarak talebimiz S G K sisteminde meydana gelen yaşı büyük ve primi fazla olanın emekli olmadığı, yaşı küçük ve primi az olanın emekli olduğu bu sistemin adil, makul, ölçülü kademe ile toplum vicdanını rahatlatacak şekilde kademeli emeklilik olarak yeniden düzenlenmesidir.
Borçlu değiliz, alacaklıyız.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı S G K giriş tarihi bakımından aralarında bir gün fark bulunan iki vatandaş arasında uygulanacak olan emeklilik yaş kademesi iki seneden fazla olamaz diyor. Bir gün eşittir yirmi dört saattir. on yedi yirmi sene değil Sayın Bakanımız. Tüm illerde basın açıklaması yapacağız. İstanbul ve Ankara'da büyük mitingler yapacağız. Sokak sokak gezip broşürler dağıtacağız. Adaletsizliği yaşayan tüm mağdur arkadaşlarımıza ulaşacağız ve susmayacağız. Çünkü bizler borçlu değiliz, alacaklıyız.
Borçlu değiliz, alacaklıyız.
Unutmayın ki Emadder bir yediği ayazı, bir de yaşadığı bu haksızlığı asla unutmaz. Yaşasın Emadder, yaşasın haklı ve onurlu mücadelemiz.
Vur, vur, inlesin. Kadem.
Evet, Emeklilikte Adalet Derneği emekli yaşam koşullarını protesto etmek için İstanbul'da bir basın açıklaması yapıyorlar. Biz de onların sesi olmak adına bir bölümünü ekranlara getirdik.